Modernizasyon programına dahil edilen Sarp Gümrük Kapısı'nın yap, işlet, devret modeliyle yeniden inşası ve işletmesine ilişkin uygulama sözleşmesi, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Başbakan Yardımcısı ve Devlet Bakanı Hayati Yazıcı, Gümrük Müsteşarı Mehmet Emin Zararsız ve Gümrük Turizm İşletmeleri Yönetim Kurulu Başkanı Arif Parmaksız'ın katılımıyla imzalandı.
Kıymetli misafirler, kıymetli basın mensupları. Sarp Gümrük Kapısı uygulaması
TOBB Genel Merkezi'nde düzenlenen uygulama sözleşmesi imza töreninde konuşan ev sahibi TOBB Başkanı Rifat Hisarcıklıoğlu, Sarp Sınır Kapısı'nın önemine vurgu yaptı.
ortak kullanımı gibi bazı gelişmelerde kurulan beş yüz milyon dolar olarak gerçekleşmesi de beklenmektedir. İpsala, Habur ve Cilvegözü gümrük kapılarının modernizasyonu işlemleri tamamlanmış ve modern imkanlara donatılarak hizmete sunulmuştur. Diğer taraftan en büyük sınır kapımız olan Kapıkule'yi yenileyecek proje çalışmaları da bitirilmiş ve inşaat aşamasına gelinmiştir. Hamzabeyli, Nusaybin ve Dereköy gümrük kapılarına ilişkin çalışmaları da Gümrük Müsteşarlığımızla işbirliği içinde devam ettiriyoruz. Değerli misafirler, modernizasyon projelerinin önemli aşamalarından birisi de bugün uygulama sözleşmesini imzalamak üzere olduğumuz Gürcistan'a açılan Sarp Gümrük Kapısı'dır. Son yıllarda ülkemiz ile Gürcistan arasında ekonomik, sosyal ve kültürel alanlar, alanlarda artan işbirliği hepimiz tarafından memnuniyetle karşılanmaktadır. Nitekim Gürcistan ile aramızdaki tercihli ticaret anlaşması iki bin altı yılında imzalanmıştır. Serbest ticaret anlaşması müzakereleri de tamamlanmak üzeredir. Bu anlaşmaların iki ülkenin, iki ülkenin yakın işbirliği içinde geliştireceği de çok açık olarak ortaya çıkmaktadır. İki ülke arasındaki doksan güne kadar vize muafiyeti uygulaması, ayrıca Batum Havalimanı'nın ortak kullanımı gibi bazı gelişmeler de kurulan iyi ilişkilerin somut sonuçlarıdır. Değerli katılımcılar, Gürcistan ile ülkemiz arasındaki dış ticaret hacmi sekiz yüz milyon dolara ulaşmıştır. Temel olarak inşaat malzemeleri ve gıda ürünleri üzerine kurulu olan ihracatımızın iki bin yedi sonu itibariyle beş yüz milyon dolar olarak gerçekleşmesi de beklenmektedir.
Sarp Gümrük Kapısı'nın modernleşmesinden sonra bu rakamın ilk yıl içerisinde bir milyar dolara, beş yıllık dönemde ise üç milyar dolara yükselmesi hedeflenmiştir.
Başbakan Yardımcısı ve Devlet Bakanı Hayati Yazıcı imza töreninde yaptığı konuşmada, Sarp Sınır Kapısı'nda inşa edilecek tesislerin toplam tahmini maliyetinin K D V hariç kırk milyon Y T L olduğunu kaydetti.
Sınırlarımızda bulunan gümrük idarelerine ait tesisler genellikle Cumhuriyet'in ilk yıllarında inşa edilmiş olup günümüzün artan ihtiyaçlarına cevap vermekten uzaktır. Bu yetersizlik bir yandan ülkemizin imajını olumsuz yönde etkilemekte, diğer yandan hizmetin hızlı, etkin ve sağlıklı yapılabilmesini de imkansız kılmaktadır. Gümrük kapılarının teknolojinin sağladığı modern imkanlarla donatılması ve her bakımdan sağlıklı bir altyapıya kavuşturulması, ulusal güvenliğimiz açısından olduğu kadar ekonomik ve jeopolitik unsurlar açısından da büyük önem ve öncelik taşımaktadır. Ancak önemi ne olursa olsun sorunun çözümü ve somuta dönüşmesi bütçe imkanlarıyla da sınırlı tutulmaktadır.
Gümrük ve Ticaret İşletmeleri Yönetim Kurulu Başkanı Arif Parmaksız, gümrük kapılarının modernizasyonu projelerinin Gümrük Müsteşarlığı ile TOBB arasında yapılan işbirliği kapsamında üç bin dokuz yüz doksan altı sayılı kanun çerçevesinde yap, işlet, devret modeliyle yürütüldüğünü işaret etti.